Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Durmak yok, saplamaya devam.
Aktifliği bayağı düştü. Galeriye bakacak adam zor buluyoruz.
Ben bakarım, ben boştayım.
Erkan'ı bugün şeye gönderdim.
Bak sonunda kaçırmış arabayı amına.
Bırak diyorum kaçırıyor. Arabamı bırak amına koyduğum.
Orospu çocukları işte bak. 2 dakikaya ciddi muhabbet konuşuyor. Bu kim amına koyayım?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam müşteri ya. Yabancı değil.
Abi yukarı terasa çıkak isterseniz.
Gel terasa çıkalım abi.
Gel buraya. Bırak lan arabayı. Dayı amına koyduğum öleceksin. İçtiğin şeye bak. Öleceksin amına koyduğum.
Aleykümselam Akgün, hoş geldin.
Öleceksin vallahi öleceksin sen ya.
Ha Katmeromi ne haber?
Ne katmer lan?
Bilmiyorum.
Doğru şey çocuğu oğlum öğretti. Onu
hayır. Ayberk Omi dedi ki.
Onun ben anasını sikiyor.
Katmer'i çok seviyor dedi.
Orospu.
Bir şey daha söyledi. Bir şey daha ne? Bir şey daha Ayberk Omi neydi diğeri?
Bazlama.
He, Bazlama Omi. Bazlama Omi de dedi.
Ben en çok şeyi severim. Eskort, İzmirli eskortları severim.
İzmirli o ne?
Ayberk'in anası işte.
Bak.
İzmirli eskort kendisi.
Bir dakika, bir dakika.
Durun.
Bir dakika.
Bu araba departman arabası. Gitti.
Bir dakika, bir dakika.
Girdiniz mi içeriye?
Birazdan gireceğiz, bir saniye.
İneyim ben de.
Bir dakika.
Arkadaş operasyon başladı, gir.
Gir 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 atla. Atla Mahmut.
Giriyoruz. Oğlum gir gir.
Adamı sağa istiyoruz beyler, ona göre. Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır.
Kaldır kaldır kaldır.
Sakin, tamam.
Kaldır kaldır.
Sakin. Tamam, şu 22 viskiyi koyayım da.
Şef kaldır.
Bırak o viskiyi. Aynen öyle.
Ne oluyor lan?
Dur dur dur. Herkes beni dinlesin. Birini sıva bakayım.
Bitçuluk. Ya bu köylüyü kim aldı operasyona amına koyayım?
Oğlum operasyonun kilit adamı benim amına koyayım. Operasyonu kim planladı?
Bir şey diyeyim.
Operasyonu ben planladım amına koyayım.
Dayım neredesin ya? Özledim seni.
Valla bir selam veren dedim de gideceksin ya. Çok durma.
Nereye gidiyorsun ya?
Gideceksin gideceksin.
Nereye gidiyorsun?
He?
Dayınız biraz tatil yapacak ya.
Dağa çıkacaksın dağa. Örgüt beni bekliyor. Örgüt beni bekliyor.
Eşek sikmeye mi gideceksin?
<laughs> Eşek sikmeye gideceğim. Eşeğe inanma, eşeğe inanma, eşeğe inanma, eşeğe inanma.
Eşek yalancıdır kral. Eşeğe inanma.
Eşek yalan söyler, eşeğe inanma, eşeğe inanma.
Ya ananın amı.
Efendim Bekir.
Dayı anan amına mı gittin, neredesin?
Eriye hasta.
İşte o sırrı bile.
Demeyelim abi.
Niye?
Bu şekilde yani.
Bekir abi.
He.
Bir kere iyi hanım der misin?
İyi hanım.
Tamam.
Çöp kamyonu gelmez anladın mı? Doğanın güzel anladın, çöp kamyon gelip götürmez anladın mı? O şekilde.
Ne anlatıyor bu ya? Onu bunu siktirdin mi benim oğlan?
Adana'da bir tane adam var ya röportaj veriyor öyle.
O anlamaz, o yaşlı ya, o yakalayamadı bizim nesili.
Peki
ben A kuşağıyım, A kuşağı.
Bekir dayı bir şey söyleyeceğim. Ayakkabılarını bokun içine mi soktun? Niye o kadar sarı?
Anan götüne soktu.
Arabayı değiştirelim bir de.
Tamam. Beyler araçlara binin, offroadlara binin.
Cevat abi beni özel koruman yapacaksın mı?
Yapacağım.
Cevat abinin özel koruması benim.
Efendim Bekir'ciğim.
Özel kalem değil misin?
Ha doğru, özel kalemim ben.
Cevat dayı.
Oğlum bak sikerim bir de özel kalem muhabbetini yapana bak. Dün karıyla bir saat konuştum.
Cevat dayı.
He ne var oğlum bak konuşuyorum.
Abi
Ne dayı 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 amına koyayım.
Allah'ım. Sen bu merhumun günahlarını affeyle ya Rabbim.
Amin.
Sen kıldığımız cenaze namazını kabul eyle ya Rabbim.
Amin.
Sen buradaki insanların kalbine şefkat ve imanlı kılabilmeyi nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Senin avradın mı var kızım? Çekil kenara.
Bekir. Bak.
Vuracağım dayı.
Yapma.
Bekir rica ettim sana.
Hak ettin dayı.
Bekir salak salak bir iş yapma bak, adama bir ton para verdim. Kaçır onu, kaçır.
Şimdi sen neyin şeyini klibini çekiyorsun?
Oha!
Kim sıktı lan?
Lan dur lan.
Dur, atla.
Anam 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 ben de gittim lan yanlış. Allah çarpsın. Oğlum seni taşıyacağım diye. Seni
Pozu bozmuyorum ben. Pozu bozmuyorum. Çabuk gel fotoğrafçı. <laughs> Ananı sikeyim. Ya Nako Allah'ın adını verdim. Şu orospu çocuğunu yaklaştırma yanıma kardeşim ya.
Geliyor. Bak yine geliyor.
Ya anasının namusunu siktimin evladı. Ya Bekir. Güzel kardeşim bak.
İntikam.
Hak ettin bunu dayı. Çekil
Bekir. Bekir pozu kaçacak. Bekir sen de
Hak ettin dayı. Hak ettin.
Oo, çok seviyorum dayı bunu böyle dönüp de düşmesini ya. Aha düştü.
Al.
Al. Bu benim hakkım, bu benim hakkım. Bir tane daha al dayı.
Ananı sikeyim. Bekle.
Bilmek istemiyoruz ya.
Ne var amına koydum, tutmuyoruz amına. Ne al bak al. Al.
Oy amına kodumun oğlu nasıl?
Amına koydum al amına koydum.
Buradan niye katmer kokusu geliyor yavşak?
Anam var.
Ya bir şey diyeceğim. Amına koyayım.
Atla atla atla. Çabuk arkadan geliyor. Geliyor. Tamam. Bizdenmiş o, tamam.
Lan amına koydum.
Ay, amını yurdunu sikeyim ya.
Full müsün? Full müsün?
Kafasına bas onu.
Ne oldu Mosef, ne oldu?
Baba sana ne olmuş baba?
Kim bu? Oğlum Tommy değil mi bu?
Tommy!
Tommy!
Baba kendine dikkat et orada, tamam mı?
Adam yanıyor bak.
Geleceğiz biz de.
Kim o efekti veren kim?
Ya oğlum ya.
Bitirdin lan bizi Özgür.
Bak şimdi bak.
Yüreğim yanıyor.
Tommy.
Tommy!
Kaldırın götürün yere.
Kendine iyi bak kardeş orada.
Kaldırın oğlum.
Helal hoş olsun.
Kaldırın lan adamı. Kaldırın lan adamı, ölüyor lan.
Pozisyona bak amına.
İnşallah biz de yakın zamanda geliriz.
Ellerim.
Arabesk.
Bu şarkı seviyesi iyi değil mi? Daha fazla kısmı bu bence iyi.
Dayı senin araba sanıyor şimdi bu.
Bekle.
Allah'tan bagajdayım.
Bu ne kokuyor bu arabada ya?
Ben yeğenim çorapları çıkardım da.
Ya amına koyayım, daha yeni yıkattım arabayı. Giy şunu ya.
Dayı kapat amına korum ya. Kapat dayı şunu ya.
Sesi arttırdı ya bir de.
Ya.
İçimin ateşi bitti.
Tamam.
Koray Şef'le görüşmeye gelen arkadaşları kaptan odasına aldım çavuşum.
Ben vurmadım.
Ben de onlarla bekleyeyim mi çavuşum?
Bekle ya, bir muhabbet edelim.
Emredersiniz. Çay kahve ister misiniz?
Vallahi olursa iyi olur ya.
Vallahi abi yani bir oralet alırım, oralet.
Kahve.
Oralet nedir?
Portakallı meyve suyu gibi şey. Sen çay getir ya, tamam çay getir.
Ben evet size çay getireyim.
Evet çay getir.
Oralet ne orospu evladı.
<laughs> Orospu çocuğu ne oğlum, canım çekti.
Kahvenin bura amına kodumun oğlu karakol. Karakoldayız orospu evladı.
Ay sövme dayı, vallahi başımız yakında belaya girecek bizim. Çok sövüyoruz.
Bekir. Konuştuklarına dikkat et bura karakol.
Olsun be.
Kameraları var, ses kaydı falan oluyor. Anamızı sikerler. Özel konuşacak herhalde bende. Ben haber <laughs> vereceğim. Tamam mı? Hadi.
Kumpir deme ananı. Bekir ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Laptopu Lan açık kaldı.
kapat laptopu.
Laptop böyle yapalım şefim de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız? Ben seninle hiç tanışmadım herhalde Koray Şef. Bekir ben.
Merhaba Bekir Bey.
Memnun oldum. Sizin de tabii namı.
Tabii tabii.
Pavyonun şeyin sahibi.
Unicorn
Tabii Unicorn.
Evet.
Ceketten anladım zaten.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Bugün bir olay oldu. Galiba Unity sizin dostunuz diye öyle söylüyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Araştırmalarımda yok. Unity şirketi.
Bakmayın şefim.
Bir bilginiz var mı bu konuyla ilgili?
Allah şefim pardon.
Evet, anasını siktim buranın.
Bilgisayarı bozacak. Bilgisayarı kaldırın. Bilgisayar.
Pardon şefim, çok pardon.
Ya dayı. Yaşlandı iyice ya Koray Şef. Vallahi bu yaşlandı iyice. Buna da. Vallahi buna da. Onu sen pirince soksunlar.
Kurutma makinesine şey
<laughs> Buna bir 30 kilo falan pirinç. Dayı yapacak iş. Ne diyeceğiz dayı? Dost mu diyelim? Dayı.
Bir dakika.
Dayı. Dost mu diyelim, diyelim mi diyelim? Ne diyelim dayı? Hemen söyle.
Bir kahvemi içmek ister C61 ile mi? Benim ağzımdan kaçar mı kaçmaz mı?
İşte.
Ha, bu konuda şöyle söyleyeyim. Dosyanız terörle mücadele devletin masasında var. Bu 4 tane memurda mevcut. Bu 4 tane memurdan bir tanesi öldürülürse dosyanızı direkt Adalet Bakanlığı'na sunarım. Direkt terörle mücadele ve terör saldırısının cezasının ne olduğunu biliyor musunuz?
Müebbet hapis bildiğim kadarıyla.
Tabii ki de federal hapishanede bir ömür boyu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası bir de. Yani hani 400 yıl, 500 yıl veriliyor.
Afla çıkamaz mıyız?
Yok 400 yıl, 500 yıl diyorum. Yani insan ömrü...
Covid'den dolayı af oldu da ondan yararlanabilir miyiz 2 sene sonra falan? Benim öyle bir bilgim vardı.
Nerede var bilginiz?
Sen benim işimi çöz, sen çok şeyden yararlanırsın.
Tamam o zaman.
Devletin yanında olamayacağınız Los Santos Polis Departmanı'nda beyan ettiğiniz bulunmakta. Yapacağınız şahitliği aynı şekilde şu an kurulan mahkemede beyan edip dile getirmeniz gerekiyor. Dinliyoruz sizleri.
Böyle orada şey oldu. İşte evet.
İyi misiniz Sayın Şahit?
Kalp krizi geçiriyor herhalde amına koyayım yaşlılıktan buna.
Tamam, yerel doktorları çağırın götürsünler. Ya da bir teaser uygulayın arkadaşı isterseniz. Elektroşok belki kendine gelir.
Gece gece ananı sikeyim ya.
Konuştuğumuz şeyleri unutmayın arkadaşlar.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Şimdi
Yürü yürü. Hoş geldiniz lordum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz lordum.
Aman aman aman.
Hoş geldiniz lordum.
Oğlum Bekir var ya.
Buyurun piste.
Lordum evraklar yandı.
Ben bu sessizliği hiç beğenmedim ama.
Vallahi ben de sevmedim yani susar. Yani ben gelirim.
Neyse oturun oturun.
Ben suratını göremiyorum ya.
Beyler bir saygıdan ayağa kalkmamız yok mu Allah aşkına?
Evet.
Esas duruştayız.
Senin ben götünü sikeyim be. Ulan şu
Bekir var Antalya seni emredin lordum. Lordum. Allah.
Kafamdakiyle selam vermezsin.
Sayın Lordum. Sayın lordum. Hoş geldiniz.
Efendim, Bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız muhabbetimize, eğlencemize?
Hoş geldin Lord.
Mühimmat olsun, araç olsun biraz bize sıkıntı yaşattı. Mesela benim kullandığım Kalaşnikov sıkar sıkmaz kırıldı.
Aynen.
Kırıldı sayın lordum.
Hı hı. Aynen öyle Lord.
Dur oğlum amına.
Yani biz bilmiyoruz Lord.
Şimdi
Evlatları almadık.
Selam aleyküm. Selam aleyküm. Geldim.
Gel buraya gel. Zekalı gel.
Ne diyorsun?
Gel buraya.
Ne yaptın?
Gel buraya.
Sen departmanı öpmüşsün lan bu adamı.
Neyi öptüm? Hayır ben katiyen lordum.
Ha,
Ben orada hatta dedim dayı dedim etme dedim yerin kulağı vardır gözünü seven dedim lordum ayağınızı öpeyim ben öyle bir şey demedim.
Siktir git
Ben öyle bir şey <laughs> demedim lan sus amına. Öyle bir şey demedim lordum kesinlikle. He.
Bekir biraz
Peki.
Üçüncü dersin.
Korkuyorum.
Allah.
Ceylan açıldı. Sana değil mi? Pardon.
Belanızı versin. Allah sizi yapacağınız işin belasını versin.
Sana demedik mi ananın fotoğrafını sağa sola atma diye.
Ya oğlum siz var ya.
Nasıl Katıksız orospu çocuğu seni.
Belanızı Sizin yapacağınız iş.
Getirdiniz.
Ayağımın uğurlan ağzına sokabilir miyim lordum?
Ay Allah korusun. Allah korusun. Yapma yapma yapma. Yarrağın ağzında gebereyim yapma.
Lordum bir şey diyeceğim size. Var ya bak yalatmanıza gerek yok. Kokudan öleceğim ben zaten şimdi. İşkence bu işkence.
Şöyle düşünsenize, ayak parmaklarını burunlarımıza değdiriyor.
Bekir. Hangi dine mensupsun?
Ben Müslümanım elhamdülillah.
Siktir amına kodum Budist seni.
Oğlum sizin dininizde temizlik hani imandan geliyordu lan?
Ya imandan da benim ayakkabı biraz eski biliyor musun? Doğduğumdan.
Şeytan.
Babam bana 15 yaşında bir ayakkabı aldı sarı kundura, hala onu giyerim. Yok. Yokluk böyle bir şey sayın olurdu.
Siktir git amına koyayım.
Koskoca kerane açtık. Kerane nasıl yok?
Bir şey diyeyim mi? Doğru, kerane kimi getirmiş biliyor musunuz? Benim eski karım vardı ya, Lina. Onu bile getirmiş para verip amına koyayım.
Ben dur bir yalasın bakalım. Bekir gıdıklanıyor musun?
Bu çocuğu.
Ne ayak varmış adamda amına, keçi bayıldı.
Keçi bayılmış bayılmış.
Vallahi ayağı temizliyor ya, iyi oldu.
Bekir.
Böyle saygılardı.
Bana bir keçi borçlusun.
Hemen bizim köyden ben bir tane size tekele geçi kapıp gelirim. Ak geçi mi olsun kara geçi mi?
Sikeyim ben.
İstiyorsunuz kara geçi mi olsun?
Diğer keçiyi getirin. Alın bunu da götürün hayvana bir şeye koklatın.
Ak geçi mi kara geçi mi? Lord.
Hatice'yi getir, Hatice'yi.
Ya dayı
Bak ben 65 yaşındayım, sen 45 yaşındasın.
Eyvallah eyvallah. Dayı sen şimdi yaşça büyüksün benden tabii ki. Ama elimi öpeceksin de yani tabii ki öpebilirsin. Oo dayıcığım. Bir daha öp bakalım. Çok hoşuma gitti.
Bokunu çıkarma istersen. Normalde ben böyle bir şey yapmam ama sana çok bu zamana kadar kötü davrandığım için bu bir teşekkür olarak, özür mahiyeti olarak kabul et.
Öp bakalım dedim.
Bu aşk değil de ne? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne?